Elaine, are you fucking crazy?
JJ, what you telling me, fam? Telling me, fam.
Shoutout till grabbar, 672 borta men aldrig glömt mannen, förstår ni? Shoutout.
Dünkü köpekler şimdi aslan, ölümü göremem. Gözlerim cam, istersen bak dökülür kan, bıçak elimde. Hadi run run run, bana hayran kan dökülür ustan. Bam kaçma aslan lan benim Guzman. Vietnam'dan çelik el anlamaz tabi sizin veletler. Rüyamda gördüm cesetler, yanımda kalmadı melekler. Silahı ağır ama düşman zayıf. Nereye gidiyoruz koptu bak kayış. Yok yok benden kaçış, bu yüzden ister ibneler barış. Kilo kilo mallar elimden geçti, hiçbiriniz anlamaz bu zevki. Arka koltuktan pat mermi, makinam sağlam Ferrari. İşlerim gizli, hepsi de riskli. Geçmişim kirli, bıçağım sivri. Sadece viski saklamaz hissi. Klik klak duydun mu sesi? Gelirler yüksek düşük kiralar. Ekibim sağlam, değişik insanlar. Burada bak kabul olmaz duvarlar. Tek onay alan bizim kurallar. Çarşafın içine 2 gram geçirmez acıyı gene de zaman. İki dumanda olursun yalan. Bana karşı olmaz arkamda duran. Güzel bir hatun ve para cebimde. Gel hadi dene sevdiğin kıza bak şimdi bana köle.
Beko.
Bileğinde kelepçe, çarşafta yok tütün oğlum bu sade. Al bak bir de bunu dene, arkamdan konuşmuş çok da sikimde. Yiyorsa gelsin yüz yüze, Sprite ve lean ve setirkin. Evet evet o da bendim, nasıl siktim anlat abine, belki merak eder gelir semtime. Kalbim soğuk yok tereddüt, içtiğiniz malı biz büyüttük. Miktar fark etmeden bölüştük, başlarda bak iyi süründük. Düşünceler kısa cezalar uzun, bakmayız dışa konuşanı vurun. Buradan çıkmam ağır suçum, savaş başlar silahı bulun. Peşinde olduğum şey milyonlar, yok yok beni istiyorlar. Peşimdeler her gece aranıyorlar ama bulamıyorlar. Kişiliğim gibi rapimde sert. Buradaki çocuk eder seni pert. Kardeşlerim hepsi de mert. Küçük yaşta çektim dert. Üstüm başım yara dolu, parçala paketle hemen otu. 15 yaşımda çektim bu boku. Abarttım abarttım her zaman dozu. Buz kesiliyorum, duygularım ölüyor. Gözyaşı yok bak kan geliyor. Arkadaş mı? Gelip gidiyor, sırtımı ovalayıp bıçağı takıyor. Mahkemeye girdim iki avukat, hakim şişti kurduk barikat. İşler gizli suçum tarikat. Ekibim yerli özel harekat.
El Beko. Shoutout till grabbar, 672 borta men aldrig glömt mannen, förstår ni? Karpa. El Beko.
JJ, what you telling me, fam? Telling me, fam.